Kalesi deniz kıyısında yalçın kayalar üzerinde dört köşe küçük bir kaledir. üç yüz kadar bahçeli, tatlı suyu olan kuyulu evleri vardır. Halkı Rum'dur. Mamur kiliseleri vardır. Keçi ve tavşan gayet boldur. Dağlardaki bağların hesabı yoktur. Halkı zengin gemicilerdir. Bu tanımlamayı Evliya Çelebi meşhur seyahatnamesinde Burgazada için yapmış. Bense bugün çam ormanları ve zarif ahşap köşklerin yükseldiği sokaklarıyla özetleyebilirim size adayı. Prens Adaları'nın yüz ölçümü açısından üçüncü büyüğü. Osmanlı'nın fethinden önce adı Yunanca kale, burç anlamlarında kullanılan Pirgos'muş. Biz onu Burgaz yapmışız. Muhtemelen fonetik benzerlikten dolayı. Eski çağlarda bir dönem Antigoni, bir dönemde güvenli liman anlamında Panormos olarak anılmış. Bu niteliğini modern yaşama uyumlayarak söylersem adalar içinde en sakini ve huzurlusu olduğunun altını çizebilirim. Yuvarlak biçimli ada yaklaşık iki kilometre. Yani hiçbir araca ihtiyacınız yok keşfetmek için. Ama bisiklet romantik ve sportif bir alternatif olarak her zaman baki. Adanın en güzel evlerini görmek için gezinti, gönüllü ve mehtap sokakları adımlayın. İsterseniz şimdi adayı birlikte keşfedelim. Burgazada'daki en anıtsal yapı sekiz yüz kırk bir yılında inşa edilen Ayios Ioannis Prodromos ya da daha kısa adıyla Aya Yani Kilisesi. Bu aziz Hazreti İsa'yı vaftiz eden bizim bildiğimiz adıyla Vaftizci Yahya. İlk kilise adaya sürgüne gönderilen Aziz Metodius'un kapatıldığı zindan üzerine yapılmış ve ayrıcalıklı rotalarda bu zindanı özel bir izinle sizin için gezeceğiz. Öyle bir hikayesi var ki Metodius'un adeta filmlere konu olacak cinsten. Önce tarifsiz acılardan geçmiş. Sırf imparatorun ikonoların kırılması ve kiliselerden çıkarılması ile ilgili kararına karşı çıktığı için.
Tam yedi yüz kez kırbaçlanmış, iki katille birlikte bir çukurun içine atılmış. Üstelik biri ölünce cesedi geride kalanların yaşamını daha da zorlaştırsın diye çukurda bırakılmış. Bu çileli yıllar İmparator öldüğünde yerine geçen oğlunun Metodios'u affetmesi ve şehre dönmesine izin vermesiyle son bulmuş. Metodios sadece affedilmekle kalmayıp patrikliğe getirilmiş ve kendi dediğini yaparak ikonaların tekrardan onarılmasını sağlamış. Kısacası mutlu son. Aslına bakarsanız kilise orijinal haliyle ulaşmamış günümüze. Birçok kez onarımdan geçmiş. Bugünkü bina bin sekiz yüz doksan dört depreminin ardından Fener Rum Lisesi'ni inşa eden mimar Perikles Dimadis'in oğlu tarafından yapılmış. Aya Yani yirmi dokuz Ağustos'ta başı kesilerek öldürülmüş. O yüzden her yıl yirmi dokuz Ağustos'ta Rumlar Aya Yani yortusunu kutlamak için bu kilisede toplanıyorlar. Kilisede Ayayani'nin el röliklerinin yani kemiklerinin olduğu söyleniyor. Aziz'in el kemiklerinin bir kısmı da Topkapı Sarayı Hazine Dairesi'nde bulunuyor. Kilisenin bu kadar tarihini anlattıktan sonra gelin içeride neler var biraz da onlardan bahsedeyim. Kiliseye ilk girdiğinizde hemen sol tarafta bir vaaz kürsüsü görüyorsunuz. Bu kürsünün üzerinde dört İncil yazarı betimlenmiş. Bildiğiniz gibi dört İncil'e karar verilen yer İznik. İznik Konsili esnasında bu dört İncil e, belirlenmiş. Hemen girişte sağ tarafta güzel bir taht var. Bu tahta ise Patrik ve aynı zamanda despotlar tarafından kullanılıyor. Hemen arkamda ikonostasis bulunuyor. Baktığınızda bir Ortodoks kilisesinde sol tarafta Meryem Ana vardır. Sağ tarafta Pantakrator yani her şeye muktedir Hazreti İsa'yı görürsünüz elinde İncil'le ve sağ tarafta da Vaftizci Yahya vardır. Yani adı kiliseye verilen aziz. Sol tarafta ise e, genellikle o kiliseye adı verilen kişinin ikonasını görürsünüz. Ama burada Vaftizci Yahya olduğu için ne yapmışlar? Oraya da gene bizim topraklarımızda Patara'da doğmuş olan Aziz Nikolaos'un ya da bizim bildiğimiz adıyla Noel Baba'nın bir ikonasını koymuşlar. Hemen bu kapının arkasında sadece ruhban sınıfı e, görev yapabiliyor. Halk oradan içeriye giremiyor ve arkaya baktığımızda çarmıha gerilmiş bir Hazreti İsa görüyoruz. Orada İnri yazıyor. Bunun anlamı da Nasıralı İsa, Yahudilerin kralı demek. Ve hemen arkada apsiste gördüğümüz kollarını açmış bir Meryem Ana ve aynı zamanda bir Hazreti İsa betimlemesi bulunuyor.